Amerikan Hazine ve Dışişleri Bakanlıkları IŞİD, Nusra Cephesi, El-Kaide ve Cemaat-i İslamiye örgütlerine yardım edenlerle ilgili yeni bir kara liste yayınladı. Yapılan açıklamada bu örgütlere mali yardım ve malzeme desteğinde bulunan, Suriye'ye savaşmaya yabancı asker gönderen üç organizasyonla yirmi bireyin terör listesine alındığı belirtildi. Listenin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yabancı savaşçılarla mücadeleyi öngören karar tasarısının bir parçası olduğu kaydedildi. El-Kaide ve Nusra Cephesi'ne yardım ettiği ileri sürülen bir Türk de listeye alındı. Pütürge doğumlu Türk vatandaşı Fatih Hasar'ın Ubeyd Türkiye olarak da bilindiği El-Kaide'ye destek verdiği kaydedildi. Yabancı uyruklu kişilerden üçünün de yine Türkiye üzerinden Suriye'deki terör örgütlerine yabancı savaşçı gönderdikleri açıklandı. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği ile Türkiye'de yaşanan vatandaşlarından terör saldırılarına karşı dikkatli olmalarını istedi. Çarşamba gecesi yayınlanan uyarıda bir saldırının gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğu belirtildi.